Tabii partnerlik hikayesi de ya inanın e, zaten ödüllere falan da aday gösterildiniz. Bir sürü orada hikayeniz oldu. E, öyle bir partnerlik ki tabii dizi kitlesiyle alakalı. E, yoğun, baskın ve sayısal olarak da çok bir izleyici kitlesi varsa bir projede partnerler doğal olarak şipleniyor, e, işte yakıştırılıyor filan. E sen evlisin. Hani orada e, Yağmur'la nasıl bir süreciniz oldu? Nasıl yönettiniz oradaki süreci? Yağmur'la partner olmak zor muydu bu anlamda? Yağmur'dan değil genel olarak yani o partnerlik süreciniz nasıldı?
Ya şöyle zaten e, işin yaratım kısmında yapımcılarımız, yaratıcılarımız, yani işin yaratıcıları işi, dünyayı konağından arabasına, oyuncular, oyuncu kadrosundan e, işte senaryo ekibi, yönetmen, set çalışanına kadar o kadar güzel bir şekilde kurdu ki e, biz de ister istemez aile olduk. Oradaki aile sıcaklığını da işte partner olarak Yağmur'la, işte kardeş olarak Göksel'le, Gökhan'la, işte baba olarak Erol abiyle o gerçekliği de insanlara hissettirdik.
Şüphesiz bu yüzden zaten başarılı olduğunuzda bu kadar patladı. Ama işte o gerçekliği hissettirmek dışarıda reel dünyada sizin hayatınızı zorlaştırdı mı zorlaştırmadı mı? Çünkü yani ç- çok ciddi.
Yo, zorlaştırmadı. Aksine işimizin daha çok duyulmasını sağladı. Ee, illa ki tabii zorlaştıracak durumlar oldu da çok umurumuzda olan konular olmadı yani.
Vay.
Biz sadece işimizle ilgileniyorduk. Senaryonun ve sahnelerin keyfini çıkarmaya çalışıyorduk. Beraber uyumlu bir şekilde e, ekrana güzel şeyler yansıtmaya çalışıyorduk.